Avrupa'nın en büyük futbol organizasyonunda burada olmayanlarla ilgili konuşmayalım isterseniz, rica ediyorum. Ee, sicilin, micilin e, parayla, nüfusla, reklamla doldurulamadığı yerdeyiz çünkü. Kimin ne dediğine dönünce bakacağız. Değerse cevabını alacak herkes. Cevabını vereceğiz. Şimdiye kadar kim aldıysa herkes alacak. Onun için dediğim gibi o saydığım üç şey var ya, parayla, nüfusla ve e, reklamla. Dolayısıyla başka bir yerdeyiz. Burada kalalım isterseniz. Değer bulduğumuz şeyleri eğer gerekirse cevap vereceğiz.